Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayihina. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Ramazan ayı yaklaştı yani. Ramazan ayını nasıl şey yapacağız? Kur'an-ı Azimüşşan'da hilalı görünce oruç tutun, hilali görünce orucu bozun diyor. Çünkü kameri ay üzerinedir bu şeyler. Kameri dedi aydır demek. Ayda ilk çıktığı vakit şeyden yani Ramazan'dan bir gecesi çıkması lazım ki ikinci gün Ramazan olsun. Bu geceden başlaması lazım aslında bakmaya. Bakamadığımız vakit o vakit şey oluyor. Ya hükümete tabi olup onu yani ona göre orucumuzu tutup teravih kılacağız. Yani bu bakması şeydir, olur da herkes şimdi burada nereden ayın çıktığını bile kimse bilmiyor. Ancak devlet bu şeye vazifelendirmiş olduğu insanlar var. Onlara tabi olarak Allah kabul etsin. O Ramazan orucunu, teravihleri onlara göre inşallah burasına göre yarın akşam, bu akşam değil de yarın akşam teravihe başlanır. Pazartesi akşamı. Öteki memleketlerde herkes kendi hükümetine göre şey yapar, tutar. İlla ki kendi gören olursa insan, hilalı görse kendisi tutsun. Ha, tabii onu zor Böyle açık yerler olması lazım. Nereden çıktığını bilmesi lazım. O da bugün insanları hiç öyle şeylerle alakaları yok, ilimleri yok. Sırf kendi maişetine, dünyaya dalmış insanlar gidiyor. Hilal bakmak, onda sünnettir. Her çıktığı vakit duası var. Rabbi ve Rabbukallah diye. Her ayın, yani her ay o hilali gördüğün vakit onu dua sünnettir. Peygamber Efendimizin sünneti. Sünnetler Peygamber Efendimizin binlerce sünnetler. Her bir sünneti yaptınız mı? Yüz ahir zamanda yaşadığımız için bu fitne zamanı, hucur zamanı, zulmet zamanı Peygamber Efendimizin sünneti yapıyoruz diye yapınca ona 100 şehit sevabı verilir. 100 şehit kolay değil. Yani dilimizden söylüyoruz ama şehit olmak kolay bir şey değil. Bir tane değil, 100 şehit sevabı veriliyor. Şehidin sevabı Allah'ın indinde çok büyük, en büyük sevaplardandır şehadet. Onun için bilmesek bile akşamdan böyle bir gökyüzüne bakıp da bu sünneti yerine getirmeye uğraşıyoruz demek, o bile Allah mükafat vermesine sebep var olur. Allah mübarek eylesin. İnşallah doğru olarak tutup vaktinde tutmuş oluruz. Vaktinde bayram yaparız inşallah. Allah bereketli, hayırlı olsun. Bu ahir zaman fitnelerinden, hastalıklarından, her türlü musibetlerden Allah muhafaza etsin. İmanımıza kuvvet olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.